Free başladı mı? Başla. Aracımız Land Rover Freelander bir. E, bir sekiz benzinli veya iki sıfır D I düz. E, manuel vites dediğimiz araç, debriyaj problemi. Aracımıza e, debriyaja basıyoruz. Aracımız çok zorlama bir şekilde viteslere giriyor veya ayırmamazlık yapıyor. Sebebinden bir tanesi ayırma çatalı dediğimiz. Serkan abi şöyle gel istersen. Bakın arkadaşlar, şuradaki çatal. Bunun çatlak olması. Diğer sebebi akabinde merkezimiz, debriyaj merkezimiz. Bunun sebebi de şu. Debriyaj merkezini görüyorsunuz. İçinden yağ kaçırmış. Bu debriyaj merkezleri arkadaşlar içinde orijinal sıvısıyla beraber gelir. Hiçbir şekilde burada zaten ibare vardır. Hiçbir şekilde bu kapağı açıp içeri sıvı koymayın diye ibaresi de vardır. Bunlar bu şekilde set olarak gelir. Alttan debriyaj ayırma merkezine ayırırsınız. Üst taraftan geçmedir, onu ayırırsınız. Pedalını oradan çekip çıkartırsınız. Yenisinin montajını yaparsınız. Ancak bunun tek montajını yapmanız yetersizdir. Yerinde buna da bakmanız gerekir. Eğer bu yeni ise çatlak vesaire herhangi bir problem yoksa kullanabilirsiniz. Ancak şunun gibi çatlak problemi varsa bu debriyaj merkez sacını değiştirmeniz lazım. Yoksa üç ay sonra bu merkez yine çöp olur. Verdiğiniz para da çöpe gitmiş olur. Böylelikle e, aracın şeyini onarmış olursunuz. Herkese geçmiş olsun.